Herkese selam YouTube severler. Bugün Londra'da yaşayan e, bütün herkese müjdeli bir haber vereceğim. Ben haberi anlatmadan önce e, beğenip yorum atmayı, like atmayı unutmayın. E, abone olmayanlar da abone olurlarsa çok sevinirim. Hadi müjdeli haberimize geçelim arkadaşlar. İki gün önce okuduğum bir habere göre Londra'da şöyle bir çete vardı arkadaşlar. Hatta bir kişi bu. Ha, bir kişi demeyeyim de bir grup. Bunlar modifiyeli bisikletlerle merkezlerde insanların telefonlarını çalıyorlar. Hem de mükemmel hızlı bir şekilde ve hiçbir şekilde yakalanmıyorlardı arkadaşlar. Artık o kadar olay büyümüştü ki polisler şey yapmaya başladılar artık, böyle mobeselerden e, takip etmeye başladılar. Yani atıyorum bu sokağa girdiyse bu sokağın mobesine gidip bir sonraki nereye dönmüş, nereye gitmiş falan bayağı da peşindelerdi. Ve bunların altındaki bisikletler o kadar hızlı bisikletler ki böyle elli altmış kilometreye kadar çıkabiliyorlar. O derece bir sistem yapmışlar arkadaşlar bunlara. Ve bütün artık o Londra'daki herkes bezmişti ve özellikle turistler e, resim çekmek, video çekmek için böyle e, belli başlı yapıtların önüne gittiklerinde bunlar e, ellerindeki altlarındaki bisikletlerle sessizce arkanızdan gelip pat diye telefonlarınızı çalıyorlardı. Hatta o kadar artık e, suç nirvana'ya ulaşmıştı ki e, bunu yapan kişi, yani yakalanan kişi bir günde otuz tane telefona kadar yakın çalmayı başarabilmiş arkadaşlar. Ama işin güzel tarafı çocuğu paket etmişler. E, ben şu an çocuğun resimlerini veya şeylerini koyamayacağım. Çünkü buradaki hükümet biraz hassas bu tür konularda. E, bu tür muhabbetleri kendi işlerinde çözmek istiyorlar. Ama şu müjdeli haberi vereyim ki o çetenin en büyük, en böyle e, altın çocuğu yakalandı arkadaşlar. E, yani şu an büyük ihtimal bir dört beş yıl yiyecek. E, çünkü o kadar fütursuzca artık işin cıvkı çıkmıştı ki onlardan görüp yeni nesil de aynı şekle bürünmeye, bir nevi burada marka olmaya başlamışlardı bunlar. Çünkü öyle bir polisiye ko- kovalamacalar oluyordu ki böyle şehrin merkezinde, göbeğinde. Şimdi zaten trafik var. Hiçbir şekilde, ben şuradan bir kaçayım. Hiçbir şekilde zaten arabayla falan peşlerine düşemiyorsunuz arkadaşlar. E, malum İngiltere'nin özellikle merkezinde trafiği çok var arkadaşlar. Baya bir trafik var orada. E, ve o kadar saçma bir trafik ki yani her ışığın, kırmızı ışığın e, durma dakikası bir buçuk iki dakika falan. Yayalara çok hak vermişler o bölgede özellikle. E, durum böyle olunca da e, kovalamacadan e, bisikletliler karlı çıkıyor. Çünkü kaldırımdan gidebiliyorlar, aralara girebiliyorlar. Her şeyden önemlisi acayip hızlılar arkadaşlar. Yani biz burada videolarını çok görüyorduk. Böyle e, normal insanların kamerasına yansımış olsun, e, polis kameraları olsun, mobese kayıtları olsun. Yani bir anda böyle saniyelik elinizdeki telefonu ya da artık o an elinizde böyle değerli ne varsa hemen alıp kaçıyorlardı.
Ama artık nasıl bir plan kurmuşlarsa çocuğu yakalamışlar. Ee, yani o kadar şey bir çeteydi ki bunlar. Tamam size zarar vermiyorlar falan ama e, maddi olarak bayağı bir zarara sokuyorlar. Çünkü mesela orada Apple'ın büyük bir bayisi var. Genelde oranın etrafında dolaşıyorlar. İşte yeni telefon alanlar olsun, yeni bir şeyler yapanlar olsun. Ona göre şey yapıyorlar. E, alıp kaçıyorlar ve hiçbir şekilde zaten burada e, polis şeyi işlemiyor. Öyle aa, telefonum çalındı. E, hemen işte bulun ya da bakın bende uygulaması var. Şöyle böyle düşmüyorlar. Tamam diyorlar, biz seni ararız. Öyle de kaynıyor gidiyor yani. Ben daha hiç kimsenin telefonunun bulunduğunu görmedim. Duymadım. Ee, Londra'da soğuk bir gün var. Soğuk bir hafta var. Geçen kar yağdı ve buz gibi. Şu an böyle açık havanın olduğuna bakmayın. Ee, üç kat montla duruyorum. Ee, ve hava e, neredeyse böyle sıfır derecelere yakın. O derece bir soğuk var. Nefes alırken bile burnunuz yanıyor. Konumuza gelelim. Ee, inşallah bu çetenin diğer üyeleri de bundan korkar ve e, uslu dururlar. Çünkü yoksa e, bu olay daha da büyüyecek. En azından e, en azılı altın çocukları yakalandı. O beni çok mutlu etti. Çünkü ben de bu çeteye zamanında telefon kaptırmışlığım var. Hatta ben öyle dengesiz bir şekilde arkamdan gelip pat diye de aldırmadım. E, bana bildiğin saldırdılar. Dört tane arkadaş böyle bisikletle üstüme atladılar. Bayağı da bir boğuştuk falan. En son bir tanesi şey dedi, o yani zenciydi. E, siyahi bir dost. Dedi ki oğlum sen manyak mısın lan? Bak elimde bıçak var. Bıçak yok biliyorum ama hani telefon için değer mi falan. Çünkü ben çok sağlam iki tane yedim. Böyle bir tane tekme attılar yüzüme yerdeyken. Ee, sonra ben böyle bağırmaya başladım ama deli gibi bağırmaya başladım. Kendi dedim biraz şey olsunlar, böyle panik yapsınlar falan. Ee, birinin bisikletine el koydum. Yani e, bisikletsiz kaçmak zorunda kaldı. Benim tek karım bisiklet oldu. <laughs> Telefon gitti ama bisiklet kaldı. O an sağ olsun oradan geçen bir tane motorcu arkadaş vardı. O arkalarından gitti. Dedi dur ben e, yakalayabilirsem yakalayıp geleceğim, burada beni bekle dedi. Gittiğinde parka girmişlerdi. Çocuk da motorla parka giremedi maalesef. Ee, ben bir böyle beş altı dakikaya yakın boğuştum. Dediğim gibi o tekmeyi yedikten sonra iyice gözüm döndü. Bu sefer e, ben de onlara saldırmaya başladım. Hatta şöyle bir dengesizlik yaptılar. E, ben onları bıraktım zannedip e, iki tanesi aynı bisiklete binmeye çalıştı. Ve o sırada ben bir tanesine çok sağlam vurdum. Hatta çocuğun böyle feleği döndü. Çünkü arkasından beklemiyordu. Ve böyle e, çenesiyle boynu arasında bir yere geldi yumruğum ve çocuk afalladı. Giderken de fark ettim yani. Hatta arkadaşı böyle dengede tutmaya çalışıyordu. Ama o arkadan bir tanesi gelince elini arkasına attı. Dedi ki elimde bıçak var. Hani uğraşma, bırak gidelim. Aldık telefonu zaten.
Ben de uğraşmadım. Çünkü bir an şey oldu böyle, bir an bir aydınlandım oğlum dedim dur ne yapıyorsun bir. Çünkü Tottenham bölgesindeydim. Tottenham'da çok tehlikeli bir yer. Yani öyle e, affedersiniz ama bok yoluna gidebilirsiniz. O öyle bir yer. Telefonu kaptırdık. Hatta o zaman da yeni almıştım. iPhone yedi miydi, sekiz miydi öyle bir şeydi. Bir aylık falan telefondu. Hani diğer turistler gibi böyle lale bir şekilde kaptırsam çok zoruma gitmezdi. Derdim benim aptallığım. Sen niye telefonunu öyle havaya kaldırıyorsun? Ee, hani martılar simitleri bir anda gelip alıyorlar ya, aynı onun gibi arkadan gelip alıyorlar. Benim öyle olmadı. Ben yolumda yürüyordum. Bunlar da karşıdan geliyordu normal. Dört tane bisikletli arkadaş. Yani hiç beklemiyordum. Hatta ben onlara yol verdim geçip gitsinler diye. Bir anda bisikletleri üzerime sürüp atlayınca böyle bir muhabbet oldu. Ama çok sevindim o çocuğun yakalanmasına. Çünkü yani çünkü burada şimdi şöyle de bir şey var. Buranın hırsızları çok meşhur. Şimdi tamam İngiltere diyoruz, birçok şartı güzel falan ama e, tehlikeli de bir memleket Londra açıkçası arkadaşlar. Yani Londra'yı öyle sadece e, videolarda, internette gördüğümüz gibi değil. Gerçekten e, çok sıkıntılı bir memleket. Durup durup insanlarla kavga edebiliyorsunuz. Mesela bundan bir sene önce ben çok lüks bir restoranda çalışıyordum. Gece eve gelirken durakta duruyorum. Normal otobüsümü bekliyorum. Yine bu siyahi arkadaşlardan bir tanesi elinde bir yemek, e, ağzını benim boynuma kadar sokmuş arkamda, yani o derece dibime gelmiş. Ben fark ettim, arkamı bir döndüm böyle uzaklaştım çocuktan. Şimdi gece gece zaten yorgunum, on iki küsür saat çalışmışım. Durup durup biz buranın kralıyız, e, sana da haddini bildireceğiz. Oğlum manyak mısın? Kralsan kralsın, bana ne anasını satayım. Yani şans orada e, durakta insanlar vardı. Hemen böyle uzaklaştırdılar beni, e, içlerine aldılar. E, çünkü ben birini ittim. Bir anda it sürüsü gibi çoğaldılar. Yani Türk mahallesi orası. E, sıkıntı olmaz ama ne gerek var? Hemen hemen de şey yapıyorlar. Ellerini hemen bellerine götürüyorlar. Hani karşı tarafı korkutmak için bak bizde emanet var, haberin olsun dercesine. Allah şans o durakta bir tane eleman böyle o bu büyük bira şişeleri oluyor ya. Onlardan vardı. Ben yani bunu alıp zaten hepsinin kafası güzeldi belli. Yani hepsi de saldırsa e, pek bir şey yapamazlardı. Ama işte işin sıkıntısı ellerinde emanet olup olmaması. Ama ben birine çok sağlam vurdum. Çünkü o kadar zoruma gitti ki ağzındaki yemeği bana tükürdü bir tanesi. Ee, ve ona rağmen dedim ki uzak durun benden. Hani bakın bulaşmayın bana. E, duraktakiler de benim yanımda olunca bir tık tırstılar ama ben yediremedim artık. Yani dedim ne olacaksa olsun. Yani bir tanesine acayip sağlam koydum yüzüne. Büyük ihtimal onun çenesi menesi yamulmuştur. Çünkü böyle kut diye bir ses geldi.
Demem o ki buraya geliyorsanız apartta her zaman açık olacaksınız arkadaşlar. Ee, yok medeniyetin beşiğiymiş, yok şuymuş, onları geçin. Onları geçin. Yani hiç şey yapmayın. Yani bu e, Brezilya'da, Afrika'da izlediğimiz bu hırsızlık videoları var ya, aynısı İngiltere'de de oluyor. E, maalesef bunları yapanlar da e, sadece yabancı uyruklular değil. E, mesela şu telefon hırsızı saf bir İngiliz arkadaşlar. E, burada meşhur bir tabir vardır. İngiliz çingenesi diye. Bunlar çok tehlikeli. Gelip kavga etmezler. Şöyle kavga etmezler. Gelip sizle birebir kolay kolay e, münakaşaya girmezler. Kolay kolay gelip sizle bir temaslı bir kavga çıkarmazlar. Ama hırsızlık konusunda acayip geliştirmişler kendilerini. Gerek mağazalardan olsun. Çünkü benim çalıştığım bazı e, restoranlarda full İngilizlerle çalışıyordum. Bunlar kendine kertenkeleler diyorlar. E, ama böyle belli bir grupları yok. Bütün bu çingene diye tabir ettiğimiz kesim, hani bunlara bu lakabı yabancılar vermiş ama hepsi kendilerine kertenkeleler diyorlar. Bir mağazaya girip yüz liralık eşya da çalabiliyorlar, bin liralık da çalabiliyorlar. Hatta bazı yerlerde, bazı e, Türk mekanlarında gördüm. Bunlarla anlaşmalı çalışan Türkler var mesela. Adam diyor ki ya bana işte diyor bir tane MacBook Pro bilmem ne lazım. Tamam abi diyor. İki gün sonra bir getiriyor, harbiden sana şey getirmiş. Bak kırmızıda geçti geri zekalı. Ee, sana onu getirmiş ve verdiği fiyat da e, öyle üç yüz beş yüz değil. Normalde sıfırı bin beş yüz iki bin sterlinken bunlar sıfıra yakınını ya da sıfırın artık nereden nasıl çalıyorlarsa sana getirip elli altmış panta, yirmi panta ya da diyorlar git bize bir tane bir şişe viski al ya da ne bileyim vodka al. O paraları alabiliyorsunuz. Ama bu telefon çetesinin çökertilmesi benim acayip hoşuma gitti. O kadar mutluyum ki. Ee, en azından şimdi bunların birçoğu ses edemeyecekler, ses çıkaramayacaklar arkadaşlar. Belli bir süre kesileceğini düşünmüyorum ama altın çocukları yakalanmış net. Yani keşke gidip hapiste ziyaret edebilsem onu, biliyor musun? <laughs> Karşısında telefonla konuşurum böyle. E, telefonumu kaldırır masaya koyarım. Derim çalsana lan. Çal lan. Çal. <laughs> Yemin ediyorum çok mutlu oldum ya. Haberi duyduğumdan beri böyle yüzümde e, tuhaf bir gülümseme var. Neyse konuyu çok uzatmayacağım. Ee, yine altını çiziyorum. Olur da buraya turistik olarak veya yaşamak için gelirseniz lütfen çok dikkatli olun. Mesela şu bölgelerde çok o şeyi yaşayamazsınız ama bu yaşamayacağınız anlamına gelmiyor. Özellikle birinci bölgede olur, e, tren istasyonlarında olur, gece yürürken olur. Telefonunuzu, işte değerli eşyalarınızı hep iç ceplerinizde tutun.
Ee, hep böyle tetikte olun açıkçası. Ondan hariç de e, dikkatli olduktan sonra zaten Allah'ın izniyle kolay kolay bir şey olacağını düşünmüyorum. O değil de bu arada dondum yalan, acayip soğuk. Neyse, videoyu çok uzatmayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.